Evet, bu bizim 2500 TL verip de yeni aldığımız bilgisayarımız sözde. Bu aldığımız bilgisayarı 24 saat geçmeden geri teslim edebilme bir şansımız olmadı. Aldığımız bayi bunu bizi bankadan haberimiz olmadan kredi kullandırarak vermiş. Ve bunun için ben de bugün avukatın bana gönderdiği icra kağıdının parasını ödedim. Ve şimdi bu bilgisayarın artık yüzüne bakmak istemiyorum. Şu anda gördüğünüz gibi sıfır bilgisayar. Aldığımız sabahleyin daha çalışmadan bozuk halde olan bilgisayar. Ben bunu şu anda ibret alem için buraya hediye ediyorum. Tamam. Herkes de görsün hizmetinin karşılığını.